Merhabalar efendim. Dört büyük halife içerisinde adalette en ileride olan Hazreti Ömer idi. Hazreti Ömer'den önce dünyada kimseye Hazreti Ömer idaresi gibi bir dirlik, dirayet verilmedi. Kimse onun yoluna varamadı. Hilafette Hazreti Ömer şöyleydi. Dicle Nehri kenarında koyun güden çobanın, çobanın bir koyunu ziyan olsa korkarım ki onu Allahu Teala Hazretleri niçin çobanın koyunlarını gözetmedin diye benden sorar der idi. Rivayet olunur ki bir gün Hazreti Ömer öğle sıcağında kendi soyunup sadaka develerini bağlıyordu. Dediler ki ya emir el müminin, niçin sen kendin zahmet çekersin? Bir kişiye buyur, o bağlasa olmaz mı? Buyurdu ki bunlar fakirlerin hakkıdır. Çünkü Allahu Teala beni bunlara çoban etti. Fakirlerin işlerini kendim görmem lazım. Zira ahirette benden sorarlar. Bir kişi dedi ki ya emir el müminin, sana yakın olanların işlerini sen kendin görürsün. Uzak olanların işini nasıl görürsün? Buyurdu ki İnşallah Teala bir sene gezeceğim. Nice gücü yetmez fakir ve hastalar vardır. Kendim onların kapılarına varacağım, ihtiyaçlarını göreceğim buyurdu. Hoşça kalınız efendim.